Derse ilk girişte Node.js'e kolay bir şekilde bir web sunucusunu ayağa kaldırabileceğinizi göstermiştik. Şimdi burada hem bir Node.js sunucusu yapacağız hem de bir istemcisi yapacağız. Bu sunucudan istekte bulunacak. Tabi bunlar terminal ekranında gerçekleşecek. Yani istemci bir anlamda bir browser gibi davranacak. Tabi browser gibi çıktı üretmeyecek. Onu size söyleyeyim. Siyah beyaz ekrana, yani terminal ekranına çıktı üretecek. Şimdi öncelikle bunu yaparak başlayalım. Şöyle yine kodları buradan kopyalayacağım. Siz de bu kodları kopyalayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şu anda işi öğrenmek için yapıyoruz. Tabii bunun için yeni bir C S dosyası oluşturuyorum. Örnek on C S dedim buna. Örnek on C S'imiz bizim sunucumuz olacak. Şöyle bir sunucumuzu gösterelim. Sunucumuz şurada bir require işlemi oluyor. H T T P sunucusu yapacağımız için öncelikle bu modülü yüklüyoruz. Bir dosya okuması yapacağım sanırım. F S'yi file sistemi yüklemişim. Ve U R L içinde U R L modülünü yüklemişim. U R L modülü benim gelen isteği parse edebilmemi sağlıyor. Gelen isteği burada parse ediyorum. Bakın U R L parse, request U R L. Bakın buradan istekte bulunan U R L anlamına geliyor bu. İstekte bulunan U R L. Onun path'ini çekiyor ve onu da ekrana şu şekilde şu istek alındı diye konsol ekranına yazdırıyor. Ardından o konsol ekranından bakın alt bir string'e ulaşıyorum. Substring metodu ve o dosyayı okutuyorum. Büyük ihtimalle bu şöyle bir şey olacak. Örneğin burada bir dosyaya tabii ki ihtiyacımız var. Index H T M L olsun atıyorum. O index H T M L'i okutabiliriz. O zaman ben tabii ki bir yeni file'a daha ihtiyacım var. Index H T M diyelim hadi. Şu index H T M L'i okutalım. Tabii diyeceksiniz hocam buraya bir index oluşturun. Onu da Google'a soracağım arkadaşlar. Simple bir H T M L example diyelim. Bana çok basit bir H T M L kodu yeterli. Burada daha karışık kodlar var. Hiç bunlara girmek ki girmeye gerek yok. İşte bu yeterli bana.
Bir H T M L dokümanımız hazır. Burada Node.js işlemi yaptığımız için Node.js bu sunucu tarafında şöyle yazalım. Sunucu tarafında bir dosya. Bir dosya. Evet. Kontrol S dedik. Bu dosya istekte bulunduğumuz anda şuradan bu dosyayı eğer okuyabilirse sorun yok. Şurası çalışıyor. Eğer okuyamazsa burası çalışıyor. dört yüz dört hatası döndürüyor. dört yüz dördü biliyoruz. Not found hatası, yani bulunamadı hatası. Aksi takdirde iki yüz döndürülüyor. Yani bulundu ve dosyanın içeriği, bakın data. Bu data read file yaptık ya, okuduk. Buraya yazılıyor. Şurası neydi? Şu kısım callback edilen kısım. Yani siz read'i yapmaya kalktınız. Read işlemi bittikten sonra çalışan kısım. Read işlemi bitmeden çalışmaz. Bunları da daha önceki videolarda ayrıntılı şekilde açıklamıştık. Ve burada dinlenen port numarasını görüyorsunuz. Port numarası dinleniyor. Ve şöyle bir yazı yazmışız. Gelin şimdi bunu çalıştıralım. Kontrol S yaptım. Start debugging deyip notuma şu exe'yi gönderdim. Ve şu anda sunucum dinleme yapmaya başladı. Şu anda sunucum çalışıyor. Tabii bu sunucunun çalışıp çalışmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Şu şekilde gönderirsek sayfa bulunamadı tabii ki. İstekte bulunduğum sayfa bir sayfa olması lazım. Index H T M vardı diye hatırlıyorum. Bakın sunucu tarafında duran index H T M'e ulaşmaya kalktığımda o dosyayı okudu. Bir Türkçe karakter sorunu var. Onu size bırakıyorum. Kolay şekilde çözebilirsiniz. Buraya meta etiketler ekleyerek U T F sekiz desteğini buraya eklediğinizde bu tür sorunlar çözülebiliyor. Bakın kaynağı da görüntülediğimde o dosyayı görüyorum. Tabi hocam siz buraya yanlış bir şey yazsaydınız, örneğin index bir H T M yazsaydınız dört yüz dört hatası gelirdi. Burada arka planda ne oluyor? Bakın benim yaptığım indeks kim istemişim? Bu arada çok ilginç bir şey var arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Ben indeksi istedim ya.
Şuradaki ikon da isteniyor. Bunu browser istiyor. Bu ne diyeceksiniz? Şuradaki ikon, favicon ikon dediğimiz ikon e, bu sayfanın üstünde bakın şu dünyanın yerine çıkan ikondur. Örneğin bakın V School'un ikonu. Buraya gelecek ikon. Bu ikonu da istiyor. Eğer varsa çekebiliyor. Bakın bunu browser istiyor arkadaşlar. Ben bunu istekte bulunmuyorum. Böyle bir isteğim yok benim. Ama browser'dan böyle bir istek geliyor. Bakın burada dört yüz dört gönderiliyor. Burada bunun için dört yüz dört gönderilmiş. Böyle bir e, ikon yok. Gönderilmiş. Evet, browser'ların sadece bir istek yapmadığını ben buraya index H T M L yap dediğimde arka planda başka isteklerine gittiğini de gördük. Tabi sadece bunlar değil. Eğer ben buradan bir resim isteseydim, karşı sunucuda bir resim olsaydı resim için de bir istek gidecekti. JavaScript dosyaları için de istek gidecekti. C S S dosyaları da içinde istek gidecekti. Çünkü arkadaşlar onlar da şurada bulunacaktı. Evet, burası anlaşıldı tahminim. Evet. Şimdi isteği yaptık, tamam. Hocam bu sunucuya siz terminalden bir bağlanıp istek gönderebilir misiniz? Bunun için de yeni bir örnek yapalım. Örnek on bir C S olsun burada. Şimdi örnek on bir için şunu yapacağım. Yine buradaki kodu kopyalayacağız. Bu sefer biz bir web browser gibi davranıyoruz. İstek gönderiyoruz. Şimdi kodumuza bakalım. Nereye istek göndereceğiz? Şurada options'ta localhost'ta istek göndereceğim. seksen seksen bire zaten kendisine istek gönderiyor. Artı index H T M L'e istek göndereceğim. Evet, öyle bir dosyam var. Option'larımı girmişim buraya. Ardından bir callback demişim. Burada fonksiyon, bir fonksiyon tanımlamışım. Bakın callback'in içine atıldı bu fonksiyon. Response bilgisi var sadece. Response karşıdan gelen cevap. Cevabı dataya atıyorum. Ve onu da log body deyip bittiğinde, ama bakın veri alma işlemi bittiğinde karşı taraftan büyük bir veri de çekebilirsiniz, fark etmez. O işlem bittiğinde log body diyorum. Yani şu ekranda göstereceğim. Artı bir tane H T T P request oluşturuyorum. Bu H T T P request şuradaki optionlardan oluşturuyor. Bakın artı callback. Hem şu fonksiyona bağlı hem şu parametrelere bağlı. Request'imi de end yapıp isteği bitiriyorum. Bakalım. Tabii end olunca ne olacak? Şurası bittiği anda, veri alma bittiği anda şu yazı yazacak. Tabii bunu şöyle bir şey, şu anda bu sunucunda çalışıyor. Hocam ikisini birden nasıl çalıştırabiliriz bunların?
Diyebilirsiniz. Benim aklıma şöyle bir yöntem geliyor. Ben bunu durduracağım. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Benim nasıl olsa bir directory'm var. O directory'e gidip dosyaları ben manuel elle çalıştırabilirim. İsterseniz gelin şuradan çalıştırın. Veya ben buradan yeni bir terminal açıp çalıştıracağım. Şöyle yapacağım. Önce bulunduğum klasöre gideceğim. Bulunduğum klasör burası. Node deyip dosyamın ismini verebilirim. Örneğin öncelikle benim sunucumu çalıştırdım. Şu an sunucum çalışıyor. Yeni bir terminal açayım. Şuradan terminaller arasında geçiş yapabiliyor mu? Evet, yapabiliyorum. Güzel. İki tane terminalim oldu. Oradan da hangi klasöre gidiyorum? Yine kendi klasörüme gittim. Dikkatli olun, ben D'deyim arkadaşlar. Burada eğer şu şekilde C'de olsaydım ve C'de şu yolu yazsaydım gidemezdim. İlla ki D'de olmalıyım bunu yapabilmek için. D'ye geri döndüğünüzde aynı klasörde olacaksınız. Buradan Node on biri çalıştırıyorum. Node on bir istekte bulundu. Fakat herhangi bir istek cevabı gelmedi. Şöyle yapalım. Şu çalışıyor mu öncelikle ona bakalım. Bu çalışıyor. Burada herhangi bir sorun yok. Burada nerede sorunumuz var? Request yapacağız. Console yapacağız. Evet. Kontrol S demeyi unutmayın arkadaşlar. Yani dosyayı kaydetmeyi unutmayın. Bakın karşı taraftan bana cevap, gelen cevap. Tabii benim browser olmadığı için şu anda textleri aldım. Browser'ın işte özelliği şu arkadaşlar. Gelen H T M L etiketlerini bana şöyle daha düzgün formatta gösteriyor. Gelen veri bu. Evet, burada sorun yok tahminim. Şöyle bir yine dönüş yapalım. Şimdi gelin tabi buradaki işin zorluklarını da görelim. Bu tür komutlarla direkt Node.js üzerinden web sayfalarını üretmek zor iş. Resmen oturduk sizlerle H T M L yazdık. Hocam ben H T M L mi yazacağım? Basit bir uygulama yapıyorum. Şu indeksi ben mi yazacağım? Alt sayfaları ben mi yazacağım? Bu işleri daha kolay yapmanın bir yolu var mı? Daha kolay şekilde yürütmenin bir yolu var mı? İşte arkadaşlar bu noktada framework'ler karşımıza çıkıyor. Şimdi Express Framework'üne geçelim.